Rabbin esenliği sizlerle olsun. Vaazıma başlamadan önce dua etmek istiyorum. Gökteki sevgili babamız, bugün sana bütün yüreğimizle şükrediyoruz. Sana ait olduğumuz için ve sana iman edip senin tarafından kabul edildiğimiz için, aklandığımız için sana şükrediyoruz. Oğlun İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin. İncil'e baktığımızda İsa Matta bölümünden bugün sizlerle paylaşacağım ve İsa hizmetine devam ediyordu ve İsa insanları iyileştirmeye, onlara vaaz vermeye, onlara Tanrı sözünü anlatmaya devam ediyordu. Bir yandan da Ferisiler, din bilginleri ve başkâhinlerle zaman zaman yüz yüze geliyor ve onlarla konuşuyor ve istemese de onlarla tartışıyordu. Çünkü din bilginleri sürekli olarak İsa'ya geliyorlar ve onunla tartışıyorlardı. Aslında onlar istiyordu. Matta'nın 21. bölümüne baktığımızda İsa Yeruşalim'e bütün halkın sevgi ve beğenisini kazanmış alçak gönüllü bir kral olarak sıpa üzerinde girmişti. Ferisiler ve din bilginleri buna çok kızdılar. Hatırlarsınız, İsa'ya sustur onları dedi. İsa da ben onları sustursam bile bu taşlar benim adımı söyleyecek dedi. Yani Ferisiler ve din bilginleri bu kadar çok öfkeliydiler. İsa'nın halkın beğenisini kazanmasını, onların, insanların ona iman etmesini gerçekten kabul edemiyorlardı. Devam eden ayetlerde, devam eden bölümlerde İsa tapınaktan satıcıları kovdu. Arkasından başkâhinler ve ileri gelenler ona gelip yetkisinin nereden geldiğini sordular. Yani sen bunları hangi yetkiyle yapıyorsun dediler. Ve İsa'nın onlara o kadar güzel cevabı oldu ki hiçbir şey söyleyemediler her zamanki gibi. İsa devamında Ferisilere ve din bilginlerine iki oğul benzetmesiyle tövbe eden oğlun tövbesinin ne kadar önemli olduğunu onlara biraz sert de olsa, sert bir şekilde olsa anlattı. Vergi görevlileri ve fahişeler tövbe ettikleri ve bana iman ettikleri için sizden önce Tanrı'nın egemenliğine giriyor dedi. Yani bu onlar için büyük bir hakaret gibiydi. Yani onlar kendilerini seçilmiş halk olarak görüyorlar ve Tanrı'nın egemenliğine herkesten önce gireceklerini söylüyorlardı. İsa ise onlara halkın tarafından sevilmeyen vergi görevlileri ve hatta fahişelerin bile tövbe edip İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak kabul ettiğinde onlardan önce Tanrı'nın egemenliğine gireceğini söylemişti. Çünkü niye? Onlar pişman olmuşlardı, tövbe etmişlerdi. Buna rağmen Ferisiler ve din bilginleri pişman olmadıklarını söyledi. 21. bölümün son ayetinde, 21. bölümün 32. ayetinde öyle söyledi.
Ve devamında bağ kiracıları benzetmesiyle Tanrı'nın egemenliğinin Yahudilerden alınıp başka uluslara verileceğini söyledi. Bu da Yahudiler din bilginleri için ve başkahinler için büyük bir, yani sanki suratlarına atılmış büyük bir tokat gibiydi. Çünkü onlar bunu kabul edemiyorlardı. İsa devamında ise onlarla başka bir benzetmeyle konuştu. İsa benzetmelerle onlara sesleniyordu. Kutsal kitapta söylediği gibi ağzımı açtığımda onlara benzetmelerle sesleneceğim demişti. Düğün şöleni benzetmesiyle seslendi. Şimdi birlikte düğün şöleni benzetmesini okuyalım kardeşler. Matta 22. bölüm 1-14 ayetlerini okuyacağız. İsa söz alıp onlara yine benzetmelerle şöyle seslendi. Göklerin egemenliği oğlu için düğün şöleni hazırlayan bir krala benzer. Kral şölene davet ettiklerini çağırmak üzere kölelerini gönderdi. Ama davetliler gelmek istemedi. Kral yine başka kölelerini gönderirken onlara dedi ki, davetlilere şunu söyleyin. Bakın ben ziyafetimi hazırladım. Sığırlarım, besili hayvanlarım kesildi. Her şey hazır. Buyurun şölene. Ama davetliler aldırmadılar. Biri tarlasına, biri ticaretine gitti. Öbürleri de kralın kölelerini yakalayıp hırpaladılar ve öldürdüler. Kral öfkelendi. Ordularını gönderip o katilleri yok etti. Kentlerini ateşe verdi. Sonra kölelerine şöyle dedi. Düğün şöleni hazır ama çağırdıklarım buna layık değilmiş. Gidin yol kavşaklarına, kimi bulursanız düğüne çağırın. Böylece köleler yollara döküldü. İyi kötü kimi buldularsa hepsini topladılar. Düğün yeri konuklarla doldu. Kral konukları görmeye geldiğinde orada düğün giysisi giymemiş bir adam gördü. Ona, arkadaş, düğün giysisi giymeden buraya nasıl girdin diye sorunca adamın dili tutuldu. O zaman kral uşaklarına, şunun ellerini ayaklarını bağlayın, dışarıya karanlığa atın dedi. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. Çünkü çağrılanlar çok ama seçilenler azdır. Amin. Evet, İsa yine bir benzetmeyle seslendi. Bugün baktığımızda birçok insan öldüğünde cennete gitmek istiyor. Kimi insanlar bunun için iyi olmaya, iyilikler yapmaya, sevaplar işlemeye, kimi insanlar için ise kendilerini bazı felsefe inanışlara veriyorlar. İnsanlar hep soruyor birbirlerine ya da çevresindekilere. Kim kurtulacak? Kimler kurtulacak? Ya da kimler cennete girecek? İsa Mesih'in bu soruya verdiği cevap kısaca şu. Son ayette söylediği gibi çağrılanlar çok ama seçilenler azdır.
Peki İsa bununla ne demek istedi? Yani burada gördüğünüz gibi İsa olup bitenleri hep benzetmelerle anlatıyordu. Halka olsun, başkâhinler olsun, Ferisiler olsun. Bir önceki bölümde gördüğümüz gibi İsrail ulusu Tanrı'dan özel bir çağrı almıştır ve yüzyıllardan beri Tanrı onlara egemenliği vereceğini vaat etmiştir. Hatta öğrenciler bile İsa'ya gelip soruyorlardı. İsrail egemenliği ne zaman vereceksin diye. Ve bu egemenlik İsrail'le başladıysa da esasen kapısı tüm uluslara açık olacaktı. Biz uluslar da, diğer uluslar da İsa Mesih'e bu nedenle iman edebildik. Yani müjde, İsa Mesih'e iman etmek bütün uluslara açıktır. Beklenen Mesih geldiğinde din bilginleri ne yaptılar? Onu kıskandılar. Kendi çıkarları ve istekleri uğruna krallarını ellerinin tersiyle bir yana ittiler. Burada İsa Mesih bunu bir düğün şölenine benzetiyor. Kral ne yaptı? Önce Yahudi halkını çağırdı. Yani burada ilk davet edilenler, şurada ayette şölene davet edilenler Yahudilerdir. Ama ne oldu? Yahudiler davete icap etmediler. Ve burada düğünü hazırlayan şüphesiz ki kral olan Tanrı'dır. Evlenecek olan da oğlu İsa Mesih'i temsil ediyor. İlk başta çağırdığı misafirler dediğim gibi Yahudi halkıdır. Onlar ise kendilerine gönderilen köleleri, yani buradaki köleler, dışarı çıkıp insanları davet eden köleler, peygamberleri temsil ediyorlar. Onlar ne yaptılar? Peygamberleri hep terslediler. Bazılarını taşladılar biliyorsunuz. Bazılarını kılıçtan geçirdiler. Bazılarını öldürdüler. Yani bazı öldürülen peygamberler de oldu. Ve buna çok öfkelenen kral, yani Tanrı, onları yok etmeye karar verdi. Burada ayette davetliler aldırmadılar. Kimi ticaretine gitti, kimi tarlasına diyor. Öbürleri de kölelerini yakalayıp hırpaladılar ve öldürdüler. Yani peygamberlerini davet etmek için gönderdiği, aslında burada düğün şöleni, yani yukarıda da söylediğim gibi İsa'ya iman etmeye, yani oğlun düğününe davet ediliyorsunuz. Siz oğlun düğününe davet ediliyorsunuz. Çok güzel söylüyor, diyor ki kral, her şey hazır. Yani sizin şölene katılmanız için her şey hazır. Yapmanız gereken tek şey sadece gelmek. Aslında öyle değil mi kardeşlerim? İsa bizim için her şeyi yapmadı mı?
Bizim günahlarımız için her şeyi ödendi, bedeli ödendi çarmıhta. Bizim yapmamız gereken ya da diğer insanların, henüz iman etmeyen insanların yapmaları gereken tek şey gelip İsa benim Rabbim ve kurtarıcımdır diyebilmektir. Ve burada kral davet etti ve gelmediler. Hatta gelmedikleri gibi bazılarını gönderilen elçileri, peygamberleri öldürdüler. Ve tabii Tanrı buna öfkelendi. Ve ne yaptı? Onları burada söylenilen, bahsedilen konu İsa'dan sonra, İsa'nın gidişinden sonra, milattan sonra 70 yılında Yeruşalim'in yıkılışını temsil ediyor olabilir. Çünkü İsa'dan sonra 70 yılında Yeruşalim yıkıldı. Yani Tanrı başka orduları gönderip Yeruşalim'i yerle bir etti. Ve burada ama burada ne oldu? Düğün şöleni devam etti. Böylece kral kölelerini diğer herkesi çağırmaya gönderdi. Yahudiler gelmedi ama gidin dedi. Kim varsa sokaklarda toplayın, getirin. Ve öyle oldu. Diğer uluslardan gelip kilise topluluğunu oluşturanlar oldu. Yani onlar bizleriz. Yani Tanrı buradaki sokaktan toplanan diğer şeyler, davetliler, diğer insanlar, diğer ulusları temsil ediyor. Ve bu kilisede Mesih bu benzetmede İsa Mesih vaat edilen krallığa Yahudilerin değil diğer ulusların gireceğini belirtti. Yani tabii iman eden Yahudiler ayrı. Yani davet edip Tanrı'nın davet ettiği ama İsa Mesih'e iman etmeyenler. Nasıl Ferisiler ve o zamanki bazı başkâhinler ve din bilginleri İsa'yı kabul etmediler. Aynı şekilde kabul etmeyenler Tanrı'nın egemenliğine giremeyecekler. Yani İsrail'in aslında İsa Mesih'i reddetmesi Tanrı'nın planına engel olmadı. Tanrı başka türlü vaadini gerçekleştirip amacına ulaştı. Ve bu amaç uyarınca biz diğer uluslardan olan insanlar ne yaptık? İsa Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak kabul ederek bu Tanrı'nın egemenliğine girmek için aday olduk. İsa Mesih'in kanı aracılığıyla kurtarıldık, aklandık. Artık bu düğüne biz icap ettik. Düğüne girdik. Tanrı'nın lütfuyla, Tanrı'nın izniyle. Ve burada belki dikkatinizi çekmiştir ama benzetmenin sonunda ilginç bir ayrıntı daha var.
Yahudi geleneklerine göre tüm misafirler düğünlerde toplanınca düğün sahibi konukları görmeye geliyordu. Yani konuklara gelip, yani şu anda da gelenek öyledir yani düğün toplanır, gelin ve damat oturur ve bir süre sonra düğün sahibi ne yapar? Düğüne katılan misafirlerin hepsine gidip hoş geldiniz der, değil mi? O zaman da böyle bir gelenek vardı ve burada kral misafirleri görmeye gelince orada düğün giysisi giymemiş birine rastlıyor. Ve onu dışarı attırıyor. Bu burada ilginç bir şey. Peki bu kişi kimi temsil ediyor? Yani aslında sorun neydi? Niye bu kişiyi dışarı attılar? Bu adamcağız düğüne gelmiş. Yani davete icap etmiş. Ama orada bir şey söylüyor. Diyor ki düğüne yaraşır bir kıyafet giymemişti. Yani üstünde düğün kıyafeti yoktu. Birçok yorumcuya göre ve ben de o şekilde yorumladım. Büyük ihtimalle çağrılan konuklara şölene girerken bir düğün elbisesi tedarik ediliyordu. Ama bu adam bu elbiseleri giymek istemedi. Yani buna ihtiyaç duymadı. Bu da bu kişi kendi iyiliklerine güvenen ve böylece Tanrı'nın lütfuna sığınmayı, ihtiyaç duymayı reddeden kişiyi temsil ediyor olabilir. Yani biz kendi yaptıklarımızla, kendi çabamızla Tanrı'nın egemenliğine giremeyiz kardeşler. Yani bunun içinde ne sevaplar, ne iyilikler bizi kurtaramaz. Tanrı'nın egemenliğine, cennete girmek için İsa Mesih'in Rab ve kurtarıcı olduğuna iman etmemiz şart. Yani bunun için burada o düğün giysisi giymemiş kişi İsa Mesih'i kabul etmeden kendi çabalarıyla kurtulmaya çalışan kişiyi temsil ediyor. Bu şekilde baştaki sorumuza geri dönmüş oluyoruz. Kimler Tanrı'nın cennetine girecek? Kim kurtulacak? Yahudiler seçilmiş soy olduklarına güvenerek Tanrı'nın egemenliğine girmeyi umuyorlardı. Ama Mesih böyle olmayacağını belirtti. Öyle değil mi? Onlar seçilmiş halk olarak Tanrı'nın egemenliğine ilk girecek olan kişilerin onlar olacağını söylüyor. Ama kutsal kitaba baktığımızda birçok yerde iman esastır. Yani İsa Mesih'e iman edenler aklanacaktır. İsa Mesih'e iman etmeyip kendi iyiliklerine, kendi sevaplarına ya da başka bir şeye güvenen insanlar Tanrı'nın egemenliğine girmeyecektir. Kutsal kitapta çok açık ve net bir şekilde söylüyor. İşte İsa burada bu benzetmede bunu Yahudilere anlatmaya, din bilginlerine, Ferisilere anlatmaya çalıştı.
Yani bazı insanlar buna güveniyor. Bazı insanlar yapmış oldukları sevaplara güvenerek Tanrı'nın egemenliğine ya da cennete, yani Tanrı'nın egemenliği cennet diyebiliriz, girmeye hak elde etmeye çalışır. Ama bu da işe yaramayacaktır. Kutsal kitapta Efesliler 2. bölüm 8-9 ayetlerinde nasıl söylüyor? Birlikte bu bölümü okuyalım kardeşler. Çok bilinen ve lütufla kurtuluşun, iman ve lütufla kurtuluşu açıklayan çok önemli bir ayetlerden biridir. Biliyorsunuz iman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Evet, bu ancak ve ancak iman yoluyla ve Tanrı'nın lütfuyla olacaktır. Başka hiçbir şey bizi aklayamaz. Başka hiçbir şey bizi Tanrı'nın egemenliğine, cennetine girmek için bize hak veremez, hak sayamaz. Rab İsa cennetin girişinde durup bizim kimliklerimize ya da dünyada neler yaptığımıza kontrol etmeyecek kardeşler. O yüreğimize bakacak, o imanımıza bakacak. Yani esas bizi kurtaran, yine söylüyorum, Tanrı'nın İsa Mesih aracılığıyla yaptığı çağrıya içten bir imanla karşılık vermektir. Yani İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul edip onunla birlikte yaşamaktır. Ve onun söyledikleri gibi diğer insanları sevmek, onları Tanrı'nın egemenliğine davet etmek. İncil'de İsa Mesih için şöyle diyor. Diyor ki başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Amin. Evet. Bütün insanlar için tek bir kurtarıcı, tek bir Rab ve onları cennete, Tanrı'nın egemenliğine götürebilecek tek bir kişi vardır. O da İsa Mesih'in kendisidir. Başka hiçbir ad yoktur. Elçilerin İşleri 4:12'de elçiler müjdeyi paylaşırken bunu henüz iman etmemiş insanlara söylemişlerdi. Bugün de bizler aynı şeyi söylüyoruz. Size esenlik verecek, sizi kurtaracak, size harika bir hayat sağlayacak olan tek kişi İsa Mesih'in kendisidir. Evet kardeşlerim, bugün düğün şöleni benzetmesinde bunu anlatmaya çalıştım. İsa Mesih sizleri bereketlesin, sizi korusun. Dua edelim.
Baba, sana hamd ediyoruz bizi sevginle, lütfunla, merhametinle kurtardığın için. Bizim günahlarımız için oğlunu çarmıhta feda ettin. Bu büyük armağan için, senin lütfun için bütün yüreğimizle şükrediyoruz. Ve bugün buradan dua ediyoruz henüz seni tanımayan, henüz seni Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmemiş olan, henüz senin düğününe, oğlunun düğününe icabet etmemiş olanlar için. Rab lütfen onların yüreklerini alçalt, günahlı olduklarına iman edip inanıp bir kurtarıcıya ihtiyaçları olduklarını bilsinler ya Rab. Öncelikle kendi ailemden, yakınlarımdan, komşularımdan dua ediyorum ya Rab. Lütfen yüreklerini alçalt. Ve tüm Türkiye için dua ediyoruz. Bu ülkeye senin sevginle alçak gönüllü bir şekilde hizmet etmek istiyoruz. Baba, bu ülkeye hizmet eden bütün kardeşlerime bereketle. Her birini senin kutsal ruhunla doldur, güçlendir, esenlik ver diye dua ediyorum. Bugün senin bu harika sözlerini paylaşabildiğim için seviniyorum, coşuyorum ya Rab. Çünkü sen iyisin. Sana övgüler olsun sonsuza dek. Rab İsa'nın adıyla. Amin.
Amin. Amin. Düğün şöleni bahsedildiğinde aslında.